İsmail Kartal'ın bu üçüncü gelişi. Değil mi? Birinci gelişinde Ocak ayında sadece bir transfer istedi. Erkan Zengin. O dönemki başkan yok dedi. Almadı. Şampiyonluk öyle gitti.
Hı hı.
Bak. İkinci döneminde takım uçuyor. Hop kurşunlanma olayı.
Evet.
Yabancı futbolcular ayrılmak istedi. E bir daha geldi. Yine geldi, başarılı oldu. on dörtte on dört gönderildi. Jesus, Mesus falan filan. Hiçbir yerde konuştuğunu gördün mü İsmail Kartal'ın? Bana haksızlık yapıldı.
Yok.
Ben bu camiaya bu kadar senelerim verdim. Bana şöyle oldu, bana böyle oldu.
Küsmedi, kırılmadı da hiç.
Hiç mi? Hiç kırıldı mı? Kırılmadı.
Evet evet yok.
Hep çalıştı.
Her çağrıldığında gerçekten görevinin başında oldu.
Hep çalıştı. Hep maç izledi. Hep Fenerbahçe'sinin peşinden koşturdu, takip etti. Kötü oynadığı zaman ona mikrofon uzatmak istediler. Hepsini reddetti.